Merhaba. İki çocuklu bir aile gezintiye çıkarlar. Çocuklardan biri yorulur ve babasının kendisini kucağına almasını ister. Baba da yorgun olduğunu söyler. Çocuk ağlamaya başlar. Baba bir tek kelime söylemeden ağaçtan bir dal keser. Dalı bıçakla düzeltir ve oğluna verir. Al oğlum sana güzel bir at der. Çocuk sevinçle ata biner. Sıçrayarak, ata vurarak evin yolunu tutar. Baba gülerek kızına döner ve der ki, kızım işte dünya öyle bir şey. Bazen zihnen, bedenen kendini çok yorgun hissedeceksin. İşte o zaman kendine değnekten bir at bul ve de neşeyle yoluna devam et. Bu at bir arkadaş, bir kitap, bir şiir, bir çiçek, bir çocuğun tatlı tebessümü olabilir.